Herkese selam dostlar. Yeni bir e, videomuzda karşınızdayım. E, bugün konaklarımız var. Zombi Hanım ve Aylin <laughs> Aylin Hanım var. Zombi... Herkese selam. Zombi danışan. <laughs> zombi danışan. E, hoş geldiniz deyirik ve e, ekip çarpışması dereceli maç oynayacağız. Başlayalım. Free Fire'da zombi ile nasıl zombi olur? <laughs> onu öyrəndiniz. Bir kaşım var mənim. Həkil saxlayırıq. Səbiyəm onlardan biraz olduqca azdı. Ona görə də ona görə də baxın. Zəiflərdir görüm. Sarı liqid olan var. Onlar zəifdilər deyəsən. Ala bilərsən. Get, get. Ən güclüləri məndən qabaq alıbsalar mən alaram. Ay e, başladı. Yanından gələnlər Var 77 kafa. Ronaldo açtı Üstüne düz gitme vura bilər səni. Ay yuxarımızda adam var. yukarıda adam var. Köməyin eka hanım. kaçtım qaçdım. Ya <laughs> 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 Ya da Arsen. Oh. Aa kafadan vurmuşdum. Bu kız az zayıf değil mi? gel öldür. Ya bu kız iyiydi. Örke. Teslim Desert Tesett kafadım. E kafa? Tesett <laughs> <laughs> silahı aldım arkadaşlar. Dostlar. Kafa Bu, atma. Benim sınav var abi. Ha. Çok güçlüdür. Bu gücü MP5'i değil. Güzel, çok bayılıyor o silahı kullanmakta. Mende yoktu. mende o rengi değil. Sarıydı. Haydi gittik. Bir daha kafa atabilsek çok güzel olur. Mühteşem bir oyun bizi gözlerir. Oo. First, first Diğer de var orada. Diğer to... de orada da e... açık mesela. Oo. <laughs> <laughs> Kafa. Süper Biri qaldı, biri qaldı. Çox gözəl gedirik. Qavaqda da Aylin getdi. Damdadı, damda. O nə sə deyəsən, dama çıxma. Hani? Eee Getdik. çok az kalmıştı canım. Kırmızı evde de e, orada kabakta bak. Ama çok pis vurur ha. Mecbur düşmeli orada. Ev so. Gitti. Ey kahanem iki kafa aldı. Bir üç nefer birden almışım. Birden yok ya. Yani bir Aynı oyunda. Oyunda. İki nefer 495 kafa. Az değil yani. Şanslıyız bugün. MP40 oynaq. Kafa açmaq ləzzət elir MP40. Mən də atəş düsünə qaldıram kimi qoy, əl, qoy, qoy. Gedirdin, mən öldürünə. You are going, going, going. Amma daha yaxşı getmə, aşağıdan yaxşı get, dostum. Mən eğitim falan get öyrəş. Nereden vurunlar? Değil de Geçti. Evet. MP5 <laughs> götürdüm sana vererek. ara. Evet, de zaten. 2-1 kim aldı bu killeri? Şey Bizim kızlar. Bu arada görsüz Girls 666 klanın kızlardı. Hamsı akuladılar. Gel MP5'i vereyim almışsan. Var var. Varsa var. A94 adı. Səssiz ki bunu qaldırdın. Onda. Bu da başa gəlməyəndə utursun. Mən kafa vurmaq istəyirəm. Vurmayanda utusuraq. <laughs> Bəlkə biraz yaxına gəlsək, pusullar, onlar evə zada çıxacaq. Ha, də burada. faydalanacak oturarak ki sen nereye vurun? Nereden vurun lan? Beni de Can azdı. Ne ne bombalar attılar. Açtı. Rana da açtı. Burada da Rana da açdı. Ayda kimi gel tamamla da. Mən ölmüşəm. Ayda kimi tamamla da. Ya da Queen. Queen yok. Queen. Queen. Aha. Aldin alır okay zaten. Aydan bir iki tamamla. Bir nəfər qalıb. Kapa. Aha tamam. Üç, ahamız ah, üç kilo almışı. <laughs> sen ne ara aldın? <gülüyor> <gülüyor> sen ne ara aldın hiç ki? <laughs> Desert kim alabilir mene? Saat bunu paylaşabilirsen. Yo, bu pis oldu. Ee, özünü alacaksın sen. Işte. Yo. Ah, burada şans veren sen. Ne üç bir, ya, üç birdi de oyun. Yenənə, mənim görürsüz də hasarım 2770. Bu da üçə gedir və hafizi hara aparacaq bu yox? Bu yol sizi ölümə aparmaz inşallah. Bu yol sizi. Tut bu, bu evin içində. A, evdən vurur. A, bu evin içində. Axı Ben evdeyim, hanı yani evde değil Damda mı diye sordun ben? Hee damda olabilir Aaa damda da Aaa da. diğer yandan da vuruyor tabi Gördüm ben, hadi açayım <laughs> <laughs> Yukarı. Ay da harim herkese. Şans, şans verin onda. Şans verin onda da, aslında biz üçyük. Evet, <laughs> <şeyler Oldu. yazar. gülüyor> Öldüm Şans ver, gayet öldürsünler. Oo, oh, Queen gitti. E kasa sen şans verdin, o yansıdın. O da Ailenin dört kedi var. Bizde üç şey. Double kill. Bir gitti. He, sen kim lan çalışırsan. Ama arkada her ne kadar hastası olsun, öldürme. olsun da, <laughs> Bakın dostlar, centilmenlik edib rəqibə, rəqib üçün alana edendiren Hə, yani özüm üçün əslində <laughs> Biraz oyun uzansın. Bir də ki, de? Hasarım falan biraz 4000 olsun. Yəni, kısacası botumdular bu rəqiblər Bir də mən... Kimin pulu <laughs> varsa bir də silah mənə ver. Na, Maya iki tane silahı ne sen ver mi birini? Biri uzak verin, yaxşı, bir yaxşı, bir yok, birini uzak ver. Yaxşı, yaxşı, git, git. yok bir? Bir tane de mənim var. Dikkat Ha, orada. biri çıktı. Aa, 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 Ben özde Arkanıza da dikkat. Ben koruyorum. Zombi evet. Gitmeyin kabaha Zombi nereden vurdu? Zombi ayağa vurdu Anladım, Aşağı gitti. Kabakta adam, kabakta. Ben hardan vurdu? Ben hey, <laughs> <laughs> de alınmadım. Ben bir de kraftadı ya. Double kill. Kəll. <laughs> 3-3 oldu. Mən pompalını niyə almadım? <laughs> Çünki pulum, so, e, pulum çatmadı. Yo, yo, desert təqdim, sonra o biri silahlar pulum çatmadı. Nə isə gedək. Bu səfər əsl oyun başladı. 3-3 düşat. Bir dənə desert. <laughs> Mən də pompalanı <rapan>. alıram. Hə, videodaya. <laughs> Məndə pompa lazım bu səfər. Bir dənə də M3. Səp pompaloya bəsən? Hə? Ha, axdana. Pompadan amma nə etmişdik? Yaxşı qafə keç. Aha, biz nə yeyək? Burda biraz dalda arxadan oynayaq. Çox qabağa getməyin. Onlar görəy hərəkət edirlər, neynirlər. Onlardan səs-səmir yoxdur. Görsənmir hələ ki. Onlar pusuplar ya yüz faiz ev. Adet ne Ne şey geldi o? <laughs> ben ince canım gitti bir öz özne. Şey yani, Nöldü? Bir nəfər qalıb. Arxada. Yuxarıdadır. Aha. Ordadadır. Yuxarıdadır. O! Ölmədi? Necə oldu, Rek? He, hə? he. Hə? Mən hə? burdaam. Güzel Ama kafa git ya. Düşende saymadı. Yaxşı oldu bence. Yaşarım hafa 3 kilim ee, Videomuzun sonuna çatdıq dostlar. Bilmem özüm ben bir anlaşkasını. Bak da adına. Aylin. 8 kil. 8 kil Aylin. 4600 hasara bak. Sen sesi kapat. Mən sağ olun. Videomuzun sonuna çatdıq dostlar. Yeni bir videolarda görüşərik. Bəyəndiysə like atmağı unutmayın. E, qonağımız bacımın gəlməsini istəyirsinizsə videoya nə qədər like gəlsin. Amin məsələn ən son videoya dedi 250. Ə, də içəydim, amma də 10 içədir. Amma 300. 300. 300. Hə 300, 300 gəlsə gələrəm. <laughs> bədə. <laughs> <laughs> Məyormayım. <laughs> Ya, it is like da yeni seni çəkərik maşal inşallah. <laughs> Hələlik dostlar, sağ olun.